Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Ömer var. Ömer merhaba demek ister misin?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bak şu şu benim. Ömer Top Toprak benim arkadaşlar. Bu, bu, bu arada arkadaşlar kulübümüze girmeyi unutmayın. Dur ben Tuğba'ya hemen şöyle şey yapayım.
Arkadaşlar biliyorsunuz Ömer'in macerası diye bir şey video atmıştım.
Kıdemli kıdemli üye.
Onda oyun videosu çekeceğimi söylemiştim. İşte sözümü de tutacağım. İstersen başlayalım Ömer.
Arkadaşlar Tuğba daha şimdi hesap oluşturduğu için çok az kupa. Ondan sadece elmas kapma, kapmaca oynamamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben, bakın ben savaşçılarım yok. Tek Shelly var. kırk beş tane savaşçı var işte. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım Ömer.
Hadi hazır ol.
Ben de hazıra bastım.
Ben ne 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 aldım.
Şimdi arkadaşlar bilenler vardır, bilmeyen yok bu oyunu. Oluyor zaten değil mi Ömer?
Daha daha.
Ama bebek doğuyor çoğalıyor.
Evet, her şey var. Arkadaş bu sütü hiç sevmiyorum ya.
Şimdi
Oy nasıl aldım orada? Abi. <laughs> Kendi. Ben hemen ulti atacağım adama şimdi.
bir dakika.
Çık oradan. Çık. Gel buraya.
La internet çekmedi herhalde.
Hı, vurdum.
Lan öldüm.
Öldürdüm.
Arkadaşlar ara vermiştik şu anda.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Öldürdüm Tuğba.
Yeniyorlardı ama biz kupayı aldık şimdi.
Öldür, öldüm ben, öldüm ben Tuğba, öldüm.
Arkadaşlar kupa diyorum. Elmasları aldık. <gasps>
Tuğba koş, elmasları al, koş.
Koşuyorum da. Lan çık lan çık lan çık lan. Oo canım hadi.
Ölmedi adam.
Vallahi ben de şimdi öleceğim. Bir tane elmasım var. Yanıyorsun Ömer.
Öleceksin mi? Ölmedim, tamam. Çık oradan, çık oradan, çık oradan ya.
Bekle şurada.
Çık buradan, geri zekalısı.
Arkadaşlar kaybettik.
O Tuğba ben seninle o, o ya ben seninle kupa kaybederim Tuğba ya. Yok ama. Sen de de böyle şey yapacaksan ama. Dur. Ben az kupa.
Tamam şimdi arkadaşlar yapamıyoruz. Ama açık istersen benden yapamıyorsan.
Dur alacağım ben de.
Hadi en güçlülerini al. Arkadaşlar Ömer Toprak diye bir kanal var da var Ömer'in.
Like atmayı unutmayın. Değil mi Ömer? Şu anda hadi Ömer.
Dur bir ya. Karakter seçiyorum Tuğba.
Arkadaşlarımız beklesin. Ha?
Karakter seçiyorum dur. Hmm.
Arkadaşlar biz hazır dedik Nita mı? Neyse hadi başlat. Evet arkadaşlar tekrardan umarım bu sefer yeneriz.
Tuğba yerim dibime gel Tuğba. Yani ben, ben öyle benimkisini yedi altı gibi. Ben ne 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 neredeyim ben?
Poco var herhalde. Ay Poco diyor şu müzik çalar. Daha yeni oynuyorum arkadaşlar.
O Poco Poco. Poco.
İlk defa oynuyorum bu oyunu.
Hı, hı. Abi niye?
on altı canı vardı. Nasıl öldüremedim? Çocuk iyi kaçıyor.
Tuğba sen öyle adamların dibine dibine girersen.
Daha çok ölürüm.
Oho. Evet.
Aa Edgar.
Hiç, hiç sevmem.
Edgar mıydı lan?
Evet Edgar.
Ha. Ay. Ömer hadi. Kupa aldın mı hiç?
Hayır hayır.
Yavaşladın.
Edgar gel buraya, Edgar gel. Hayır ya Poco yürü git.
Hayır. Ha, öldürdüm. Bir öldürecek beni lan. Öldürme salak.
Aldım.
Hadi al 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 al.
Aldım Edgar'ı aldım Edgar'ı aldım.
Dur şunu da alayım ben.
Onu ben alsaydım.
Lan.
Arkadayım ben, tamam mı? Öldürürlerse beni fena olur. Siz yükleri top top toplayın Tuğba. Bir, bir tane daha al kaç.
Oh. Ha, tamam öldü öldü.
Dur bir tane daha lazım. Sadece bir tane sadece bir tane aldım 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 aldım. Kaç kere Tuğba?
Al al al.
Takip takip et beni gel.
Gidiyorum şu anda bir dakika.
Gel takip et takip et takip et takip et.
Evet arkadaşlar kazanmak üzereyiz.
Ölme ama ölme ama ölme ölme.
Dur dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Dur aldım adamı. Ooo on iki.
Lan yavaş. Dur tren geliyor.
Aldım ben tüm yükleri.
Arkadaşlar bu trenlerde değersek ölüyoruz.
Sen git Tuğba sen git. Ben onu ben alsaydım bari.
Ugh, öldürecek beni. Heh. Öldüm.
Aldım.
Hadi. Oh.
Aldım.
Arkadaşlar bu sefer kazandık.
Artı sekiz verdi. Hadi çık, çıksana Tuğba.
Dur. Daha çıkış demedim.
Bas işte böyle böyle bassan hızlı hızlı hızlanıyor zaten.
Evet Nita geldi arkadaşlar. Hemen alalım.
Al istersen o zaman benden o zaman kol kol diyorum.
Evet. Karşınızda Nita.
İyi ben de Colt, tamam mı? Ben Colt.
Aa. Bir şey değişmiş. <clears throat> Ben izliyordum. Burun tıkalı arkadaşlar. Özür dilerim.
Ben Colt alıyorum.
Şu anda Nita'yı alıyorum.
Baba ben Colt alıyorum.
Arkadaşlar ilkten oyunun dediklerini yapıyoruz. Hemen şey değil. Hemen çıkalım.
Tuba onlar biliyor, biliyorlardı dur. Aç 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 açım ben ben şanslıyım. Öyle hızlı açarsan Tuğba hiçbir şey çıkmaz. Hadi hazıra bas.
Bastım. Şimdi arkadaşlar bir kere daha oynayacağız.
on beş dakika.
Açtım.
Hayır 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 ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu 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 videoyu sadece ve sadece on beş dakika yapabilirim en fazla.
Ama benim şey.
Yapabilirler. Tuğba on beş dakikadan fazla yapamaz.
Tamam.
Onun için telefon numaranı vermen gerek. Öldüm. Öldüm.
Ölersin tabii.
Uy! Tam, tam kendi kendini öldürdü. Koş.
Ben şimdi Nita'mı çıkartacağım. Ayımı ayımı. Hadi be, ayı da öldü. Ha ölmemiş tamam. Ölecek ama.
Ay ölme.
Öldü.
Hayır ölmeyeceğim. Hmm.
Dur yardım edeyim.
Koşun koşun. Al onu.
Şimdi aldım.
Al onun şeylerini.
Şunu da alayım. Şunu da alayım. Al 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 al. Öldü. Ya bu Ames çok güçlü.
Abi adamlar bizden fazla var ya.
Ames bizden çok güçlü.
Öldür onu.
Edgar, Edgar öldür. Heh adam. Ay ölmemiş, adam ölmüş. Dur öldürdüm.
Hayır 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 hayır.
<gasps>
Koş koş bo koş. Adam adam adamsın bo.
Tomar yedi yüz elli üç.
Kaçma lan, gel lan buraya.
Şanslı isim.
Yo gerizekalı adam.
Hadi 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 hadi.
Tuğba sen şöyle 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 al, ben minin Enit'i alayım ya.
Tamam. Bir dahakine öyle alırsın.
Ben ben koltukta oynayamıyorum.
Edgar havada kaldı.
Tamam mı?
Tamam.
Ben Minit'i alacağım, sen şöyle al. Hazıra basın.
Şimdi, şimdi arkadaşlar değiştirdik karakterleri, başlıyoruz.
Videoyu başlat şimdi. Bu sefer arkadaşlar ben ni ni Nit'i aldım.
Şeyle aldım.
Bu adam Nit'ini aldı.
Aa Piper, Piper var.
O Hayır mı?
Of elim bir tuhaf oldu ya.
Kazanırım. Ay! Ay ölüyordu.
Dur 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 dur, öleceğim öleceğim. Sana öldüm. Sağ ol. Teşekkürler abi. Ama biz
Teşekkürler.
dur şuradaki elmasları alacağım. Lan vuruyor bana bu. Vurma lan.
Bastım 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 bastım.
Hayır. Uh.
Hayır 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 hayır. Öl ya öl ya.
Al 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 Allah belanı. Aldım aldım. Lan bu öldürüyor beni.
Onu ben direkt adamlara saldım. Al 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 al.
Arkadaşlar buradan tren geliyor. Altı olduk şimdi onlar dört. Al şunu da. Dur alayım ben. Adam alacaktım, ben aldım. <gasps> Tara geliyor, ben kaçayım.
Öldürdüm adamı. Hayır öldüm. Hayır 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 hayır.
Bir şey olmaz, biz yedi.
Tuba.
Beş beş oldu. Al şunu, al şunu, al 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 al.
Aldım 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 aldım. Aldım aldım.
Hadi. Ömer kazanacağız.
Ya hayır vurma.
Boy alacaktım.
Öldürdüm, koş al. Koş al şu. Ya ne yapıyorsun Tuba ya? Of ya. Var ya Tuba.
Ay dur. Şimdi bas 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 bas. Ay basma.
Evet. Oynamıyorum. Oynamıyorum ben he.
Arkadaşlar Ömer oynamıyor.
Sıfırdan kup kup kup.
Arkadaşlar Ömer gitti. Şu anda.
Hayır aslında burada buradayım arkadaşlar ama ama şey onunla beraber beraber oynamıyoruz Tuba'yla.
Ha tamam. Arkadaşlar şimdi güzel bir oyun var. Onu diğerki videoda ya da şimdi gösterebilirim. Ben bir tur daha atayım. Şöyle belki kazanırım. Kazanacak halim yok ama.
Hayır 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 ya hayır ya.
Her iki takımda da Shelly var. Arkadaşlar bazen böyle siyah siyah oluyor. Delir, deliriyor ya.
Senin tablet bozulsun.
Bence de. Arkadaşlar benim tablet bazen kasıyor. Çok fazla kasıyor.
Hem de ne?
Arkadaşlar şimdilik internet çekiyor ama Allah'tan.
Tuba hem kasıyor diyorsun hem, hem internet çekiyor diyorsun. Kasıyor, kasıyor mu internet mi çekmiyor?
Şu, şimdilik çekiyor ama.
Bir karar ver.
Ay öldüm.
Aldım tamam. Üç kal, üç tane aldım en az.
Elmas kapmaca mı oynuyorsun sen?
Evet. Kaçtım kaçtım.
Arkadaşlar şu anda e, kazanacağız gibi gözükmüyor ama.
Biz kazanıyoruz şu anda Tuba. Ed Edgar var bende.
Dur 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 şunu alayım, şunu al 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 alamadım.
İşte bu. Biz yeniyoruz.
Alın adamı alın. Soru işareti diye bir isim mi olur?
Hayır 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 ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Dur şimdi.
Kaç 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 kaç.
Al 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 al. Hii, şunu al şunu al, yedi tane var.
İşte bu. Yendik Tuba. on, on bir yük, yük olarak yendik.
Hii, öleceğim, hayır. Alsaydım be çocuk.
Şimdi arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Zaten bundan daha fazla yok ki. Eh, yine öldüm. on bire sıfır yeniyorlar şu anda bizi.
Biz de, biz de şu anda on bire sıfır yenilmiyorduk yani. Kazandık şimdi ben ben öbür maç.
on iki oldular. Aa şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Allah, maç bitti.
Abi Amber var.
Bizde her ikisi, her iki takımda da hepsi Shelly vardı.
Amber var bizde.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Fıtı fıtı yapmayın.
Ad adamsın.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar başka oyuna geçmiyorum.
Adamsın Nani. Ortalığı yakarsın.
Başka oyunda sizin istediğiniz oyunu alırım. Yani yorumlara yazın. Yorumlar açıktır. Şimdi kol.
Ne yapıyorsun Nani? Aldım aldım aldım. Nani koş Nani koş Nani koş Nani koş. Alacağız alacağız tamam.
Arkadaşlar iki dakika sonra videoyu bitiriyorum. Şu anda biz kazanacağız mı kazanmayacağız mı anlamadım.
On olduk tamam biz yeniyoruz.
Hadi hadi. Ah!
Abi öldü yine ya.
Hadi vur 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 vur.
Alacağız tamam alacağız alacağız.
Evet. Hadi.
Nani çık oradan Nani çık oradan Nani çık oradan.
Hadi dört olduk dört olduk. Şunları vurayım ben.
Ya hayır ya. Hayır.
Al sana al sana al sana.
İnşallah kay kay kaybedersin. Yok gerizekalı tren. Treni.
Hıa, hıa. Yardım et.
Ben niye elmas kapmaca oynuyorum ya? Ben çıkıyorum şeye gireceğim.
Vur şunu vur şunu vur şunu. Hıa. Allah Allah Allah. Şimdi arkadaşlar gidemiyoruz. Kaybedeceğiz kesin. Şimdi. Şimdi görüyor.
Tuğba sen kaç kupa kastın şu anda?
on altı. Şu anda arkadaşlar bir durun. Hadi hadi hadi. Hadi onu onu onu. Al aldım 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 aldım.
Ulti at. Al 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 onları.
Al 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 al. Ay. Koş koş koş. Sese geldi. Ben o kanalı biliyorum arkadaşlar.
Değil be.
Gerçek bence.
Hmm, öyle öyle.
Hıa, hadi hadi. Hayır.
Tamam Tuğba seni üye üye yap, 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 yapacağım. Yoksa kıdandan mı
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
yapayım yem yap.
Bu videoya bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olun, bildirimleri açın.
Tuğba seni başkan yardımcısı yapayım mı?
Şu anda arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.